Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25 Nisan Cuma günü. Yengeçler, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet, kafanızdaki bütün soru işaretleri aydınlanıyor artık. Gün yüzü görmeye başlayacaksınız. Merak ettiğiniz ama görüşmediğiniz kişiler var. Merak ediyorsunuz ama ya siz adım atmıyorsunuz ya da o adım atmıyor. Bir şeylerden elinizi ayağınızı çekmiş gibisiniz. Yani yokluğunuzu mu hissettirmeye çalışıyorsunuz ya da artık önemsemiyor musunuz? Birazcık gönül yorgunluklarınız fazla. Çok fazla inancınız, güvenciniz yok kimseye. Böyle sanki söyleyemediğiniz ama bir şeyler hissettiğiniz, aşık olduğunuz bir kişi var sizin. Adı konmuş bir şey yok. Ama sizin hislerinizden de şey yok, haberi yok. Sizin o sevgiyi içinizde kafanıza bitiremiyorsunuz. Ama bir şey de diyemiyorsunuz. Çünkü karşı taraf belki evli olabilir. Ya da şartlardan dolayı konuşamıyorsunuz. Ya da bir şeylerin büyüsü bozulacak diye olabilir. Paranıza, malınıza, mülkünüze sahip çıkacaksınız. Ama bir yandan da başkaları tarafından da sırtınızdan hançerlenmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Çok fazla sevdiğiniz kişileri paylaşamıyorsunuz siz. Paylaşmayacaksınız da. Telaşlı telaşlı birilerini arıyor gibisiniz siz. Ya bir şeyleri paylaşmak için ya da beklentileriniz olduğu için çok telefon, yani telefonla görüşüyorsunuz sanki. Telefon elinizden düşmüyor. Sanki bir hurçların içine eşyaları doldurup bir yere gitme niyetiniz var. Oldurmak için elinizden geleni yapacaksınız, rahatlığınızı, huzurunuzu. Bir bayandan bir erkeğe bir destek olacak bu, ya maddi ya da manevi. Anlayışsızlığından bıkmışsınız karşınızdaki kişinin. Bu eşiniz herhalde, aynı evdesiniz. Anlayışsızlığından çok bıkmışsınız. Yani çok bıktırmış sizi.
Ne işinizden anlıyor, ne gücünüzden anlıyor, ne bir böyle bir şey var. Hiç yani tek başınıza olsanız belki daha mutlu olacaksınız. Karşınızdaki kişi sizi boğuyor. Destek olacağına nasıl yardımcı olabilirim diye eşler birbirine destek olmak zorunda. O yüzden dolayı yardımcı olacağına daha sizi bunaltıyor. Üstünüze geliyor. Bir eve sarılmışsınız ama ya yuvanızı kurtarmaya çalışıyorsunuz ya da evinizi tapusunu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Sizin hayatınıza hayranlıkla bakacaklar. Birkaç parça eksiğiniz var. Bunlar da tamamlanıp gidecek. Sabırla bekliyorsunuz ama sabrınız size kazandıracak. Olmayacak bir şeylerle uğraşıyor bir erkek. Sanki malını mülkünü başkasının üstüne vermiş. Şimdi almak için uğraşıyor ama yani bir belge yok. Yani parayla alakalı aktarma olabilir, şu olabilir, bunun bir belge yok elinde. Netleşmiş bir şey yok. Ama bir pişmanlık var. Karşı tarafta sanki tapuları vermiyor gibi. Sürprizler yapmaya doğru size doğru adım atan biri var burada. Sanki sürprizlerle geliyor gibi. Sizin çalışma konusunda üstünüze çok yükleniyorlar. Yani çalış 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 diye zaten çalışıyorsunuz ama daha fazlasını bekliyorlar sanki. Şu an keyfiniz yok. Ne birilerini arıyorsunuz, ne görüşüyorsunuz, ne yani hiç bağlantılarınız yok. O da maddi işlerle alakalı keyfiniz olmadığı için. Kendi kendine söz vermiş. Biri burada. Evimi de alacağım, arabamı da alacağım. Yani huzurlu olmak için ve kendimi ispatlamak için bir şeyleri yapacağım diye.
Artık hanenizdeki o gençleri çok fazla umursamıyorsunuz. Evleneceğim diyorlar her iki tarafta ama ortada çalışan kimse yok. Bakacaksanız evlensinler. Yani her ay siz kendi evinize bakacaksınız, bir de onlara bakacaksınız. Çalış deyince sanki ne bu taraf para kazanıyor ne o taraf para kazanıyor. Yani ufak da olsa bir gelirleri yok. Siz destekliyorsunuz gene. Evet, özgürlüğünüzü kutlayacaksınız. Sıkıntılarından dolayı sizden uzaklaşmış biri var. Borçtan ya da ailevi sıkıntılardan, geleceğini göremediği için olabilir, uzaklaşmış. Size böyle çok iyilik yapacak, hiç ummadığınız kişilerden çok iyilikler göreceksiniz. Çok iyilikler göreceksiniz. Üç kişi sanki aile toplantısı gibi bir şey yapıyorsunuz. Üç kişi aile toplantısı gibi önemli kararlar vereceksiniz. Ağlamaktan da sanki gözleriniz şişmiş gibi. Bir şeyi çok dert etmişsiniz içinize. Sizi birileri barıştıracak, aracı olacaklar size. Ya annenizle, ya babanızla, ya oğlunuzla, ya kızınızla barıştıracaklar sizi. Sevdikleriniz için elinizden geleni yapacaksınız gene. Vicdanınız rahat olmayacak. Sizin ailenize düşkünlüğünüz de birazcık dikkat çekiyor. Şu an artık sizin bu ay bittikten sonra planlarınızı harekete geçirme zamanınız. İşiniz, gücünüz, haneniz, sevdiklerinizle aynı yolda yürümek. Bunların hepsi teker teker artık gerçekleşmeye başlayacak.
Aslında çok iş yapıcı kişiler var çevrenizde. Araya girmek istemiyorlar. Aracıya zeval olur diye. Aracı kötü olur diye. Hiç ummadığınız yerlerden teklif alacaksınız ama bu evlilik teklifi söylenecek size. Çok iyidir, çok beceriklidir, çok çalışkandır diye. Bir çıtlatma gibi bir şey olacak aslında bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.